Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar R P Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk üç dakika içinde çok efsane bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda size hemen yukarıdan gelecektir ve arkadaşlar her izleyen bir like tuşuna basarsa çok sevinirim. Bu bölümde ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu bölümde pizzacı olacağız. Bakalım yeni yeni meslekleri yapacağımızı söylemiştik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde ne yapacağımızı yorumda birkaç arkadaşımız harbiden ve gerçekten tahmin etmiş arkadaşlar. O arkadaşları tebrik ediyorum. Pizzacımız şurada. Saat kaç oldu? dokuz oldu. onda açılıyordu arkadaşlar. Bakalım pizzacıda çalışmak ne kadar karlı. En karlı işi bulmaya çalışıyoruz. Şu anda kapalı arkadaşlar. Pizza maker aranıyor. Hala bulamamışlar. Açıl artık ya. Hadi ya. Hadi ben seni bekleyeceğim ya. Bakayım. dokuz oldu. onda açılacak inşallah. Ben birazcık yemek yiyeyim. Etrafta kimseler var mı? Yok. Şu anda herkes işinin başında arkadaşlar. Burada itfaiye istasyonumuz var. Sahilde de birkaç gün geçirmek istiyorum. Açıldı galiba. Selamun aleyküm. Waiter, ne haber? Çalışsak mı seninle ya? Buradan mı gireceğiz? Ha, buradan iş alıyorduk değil mi? Tamam. E, şu an ne diyor? Drop it, sonrasında water, sonrasında on golden plate get the pizza. Tamam. Buradan alıyoruz galiba. Wheat, water, pizza. Tamam. Şöyle atalım bir. Bir dakika. Şunları attığımızda. Aynen pizza oldu. Tamam. Sonrasında ne diyor? Ee, drop donut. Tamam. Drop the donut. Tamam. Mozzarella, domates. Evet arkadaşlar. Ee, domates, mozzarella. Sonra da pişireceğiz galiba. O zaman şöyle yapıyoruz. Bunu atıyoruz. Bunu atıyoruz. Sonra bunu atıyoruz. Aha oldu. Vallahi oldu. O zaman ben bunları hızlı bir şekilde yapayım. Nasıl biliyor musunuz? Bakın arkadaşlar. Arı gibi çalışacağız. Şöyle ben bunları bir alayım. Bak şimdi bak bak taktiğe bakın. Bu taktikler var ya efsane olur arkadaşlar yaparsanız. Şimdi öncelikle un burada. Tamam, bu burada. Şimdi bir tane bundan atıyoruz. Bir tane bundan, bir tane bundan. Hop, gördünüz mü? Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan. O var ya çok hızlandık. Tamam, bir tane bundan, bir tane bundan. O bir şey değil mi? Ben çok fazla şekilde böyle sipariş veririm. Allah hadi götür çabuk. Yere düştü ama <laughs> neyse yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bunları da alalım. Bunlar da lazım olacak. Şimdi öncelikle ee, bunu at. Mozzarella'yı at. Sonrasında bunu at. Tamam. Sen de burada piş bakalım. Pişmiyor çünkü ee, şey yok. Dur bekle. Hızlı olmamız lazım. Şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde çalışalım. Ee, sonra ne yapacaktık? Şu. Dur olmadı. Un nerede? Elim ayağıma dolaştı. E, bunu ver. Bir şey diyeyim mi? Yapması çok zor. Bekle beni olur. E, şunu al. Tamam. Bunu buraya bırak. Şimdi arkadaşlar tekrardan e, e, pizzadan onu. Tamam. Bunu atıyoruz. Bunu atıyoruz. Aldık. Bunu buraya bırakıyoruz. Bırakamıyoruz. E, evet çalışmak birazcık zor arkadaşlar. Ama dediğim gibi bayağı fazla hızlı bir şekilde yaparsam. Neye baktın? He? <laughs> Yaparsak bence daha güzel olur. Tamam sen bunu götür tekrardan. Yere düşüyor ama <laughs> götürüyor vallahi. Birazcık sağlık açısından kötü bir yer olabilir mi burası ya? Şimdi ben bunları hızlı bir şekilde atarsam nasıl olur? Şöyle şöyle atalım abicim. Tamam mı? Ee, tekrardan şunu at, şunu at, sonra bunu at. Bütün her şeyi tamamlayayım.
Selamünaleyküm, selamünaleyküm.
Selamünaleyküm usta.
Aleykümselam birader. İşim var, hadi kaybolun, sizle uğraşamayacağım. <laughs> Ne oldu ya?
Nasıl bizle uğraşamayacağız ya?
Bir tane mozzarella istiyorum.
Müşteri değil miyiz?
Modelanla?
Mozzarella ver, mozzarella.
Modelanla veremiyoruz.
Bir de ice chocolate mocha.
Ice Chocolate Mocha da veremiyoruz çünkü şu an siparişlerim var. Maalesef size hizmet veremeyeceğiz ya. Gerçekten yani.
Nasıl ya? Adam bana geldi söyle pizza iptal misin niye?
Nasıl ya?
Kim dedi? O o
Tamam ben şikayetçiyim buradan.
Ne yapalım?
nasıl şikayetçisin? Bak.
Nasıl hizmet veremiyorsunuz? Ben müşteri değil miyim?
Raw pizza. Bak bunu alırsanız kafanıza tekme atarım. Çıkın çıkın çabuk. Sakın almayın bak. Vallahi var ya. Çıkamıyorum zaten buradan.
Allah.
Buraya bırakayım. Nerede la köylüyü ne yaptınız?
Köylü
Adamın Adamı
Aklıma gitti
Kavga ediyor şu an burada.
öldürmüşler.
Ne alakası var? Koş.
Köylüyü ne yaptınız lan? Hey waiter. Lan adamı öldürdüler ya. Kesin öldürdüler. Bunlar var ya hep böyleler arkadaşlar. Yine yine ekmeğimize mani oldu bunlar. Görmüş olduğunuz gibi. Oğlum sizi var ya. İlk Tamam al al Allah belanı.
Ver ver ben adama vereyim vereyim adama.
Beleşten pizza aldı gitti yem.
Ali gel.
<laughs> Baksana gene bak, bak. Biliyorum yani.
Ha beleş pizza.
<laughs> Beleş pizza diyor bir de ya. Bu da pişti. E kardeşim ben burada kaldım. Neyse bunu da atalım. Tamam yapıyoruz vallahi. Bakalım arkadaşlar. Bu da pişti. Lan kimse gelip almıyor ki. Ah var ya bunları var ya bunları yakalayacağım. Vallahi billahi <laughs> yakalayacağım da. Ya köylüyü dövdüler galiba arkadaşlar. Kusura bakmayın, bir teknik bir aksaklık oldu. Köylü niye beklemiyorsun? Allah Allah ya. Vallahi var ya bak ilk işim o çaklıtmayan sonrasında bunlar. Yemin ederim yeter artık ya. Dur bakayım tekrardan işe girelim. Arkadaşlar yapacağımız şey çok basit. Şunu şöyle atıyorsunuz. Tamam mı? Sonrasında bunları alıyorsunuz. Nereye gitti bu? Heh, e, bunu at, bunu at, bunu at. Tamam. Sonra bunu pişir. Aa kömürler bize kaldı. Bir şey diyeyim mi? Böyle böyle zengin olurum. Vallahi böyle böyle zengin olurum. Dur bakalım. Şunu at, şunu at, şunu at. Tamam. Sonrasında birazcık daha eşya alalım. Ee, bir şeyler yanlış olmuş olabilir. Tamam. Sonrasında bunu al, bunu gönder. Kardeşim helikopter patlat. Al bakalım yavrum. Tamam. Arkadaşlar başaracağız. Bakalım. İnşallah da tekrardan işimi bozmazlar. Yoksa var ya bunları harbiden ölüm listesine alacağım. Bir dakika. Ne atamadık? Şunu atalım, şunu atalım, şunu atalım. Tamam. Bunu at, bunu at, bunu at. Aynen mozzarella falan ekliyoruz. Sonrasında Allah ekmeği pişiriyordum az daha. Pizzayı vereceğiz. Her pizza ne kadar yapıyor bilmiyorum ama bayağı fazla şekilde şu an çalışıyorum yani. Sen de burada dur bakalım. Tamam bunu da attık. Bir tane mozzarella, bir tane domates sosu. Sonrasında bunu fırına gönder. Yenisini al. Tamam. Al bakalım yavrum. Vallahi bir şey diyeyim mi? Şu an elimiz alıştı. Makine gibi çalışıyorum. Hadi bakalım. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan. Evet, e, sonra bunu atıyoruz. Karıştırabiliyorum bazen ama bir şey diyeyim mi? Alışırsanız bu daha güzel ya. Al bakalım yavrum pizzayı. Bir şey diyeyim mi? Ben var ya harbici pizzacıyım ya. Pizzacı olabilir miyim? Gerçek hayatta pizza mesleğine mi başlasam? Pizza mı yapsam? Ama bu arada arkadaşlar gerçekten çok güzel yemekler yaparım. İnanılmaz, parmaklarınızı falan yiyebilirsiniz. Tabii ki yine gelip işimi mahvetmezlerse ben buradan çok fazla para kazanırım. Hadi bakalım. Bir şey diyeyim mi? Bitmek üzere. Şu anda bütün işleri bitirdik. Ee, un tamam, su tamam. Sonrasında pizza hamuru, bu mozzarella, kaşar falan filan bırakıyoruz işte <laughs> arkadaşlar. Ne bıraktım ben de bilmiyorum. Nasıl bunlar pasta diyordum az daha. Nasıl pizza yapıyorum hiçbir fikrim yok. Sadece tarife uymamız gerekiyor. Tamam, un, su, buğday. Tamam. Sonrasında pizza köftesi, köftesi. <laughs> Pizza köftesi ne ya? Pizza hamuru işte. Neyse tamam, bütün işleri tamamladım ben. Bakalım bütün hepsini bitirince acaba ne kadar para verecek? Dur bakalım. Bunu at. Mozzarella, domates sosu. Tamam bunu da pişir. Bu pişeni de ver buna. Ne kadar çok pizza yeniyormuş burada. Bir şey değil mi? İşlek yer galiba arkadaşlar. İnanılmaz şekilde fazla. Bu fazla malzemeleri de atalım. Ne olur ne olmaz. Envanterimde kalınca hapishaneye falan girerim. Vallahi çok kötü olur. Sen de bunu pişir bakalım. Bakalım kaç gün çalışacağız. İnşallah da çok fazla gün çalışabiliriz. Tamam bitti galiba. Bitti mi? Tamam çıkart beni. Geri gelmedi bu. Allah belanı. Önümü konuştum. Ödüm koptu ya. Tamam. Kaç param oldu? yüz altmış iki zümrüt mü? Ben tekrardan işe girmek istiyorum. Vallahi bir şey diyeyim mi? Ben bunu sabahtan akşama kadar yaparım. yüz altmış iki zümrüt ve oturduğum yerden neredeyse. Baksanıza elim alıştı.
Wow. Şöyle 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 tamam alıyorsunuz. Tek tek alırsanız sizin için daha da iyi olur. Gel bakalım sen git. Tamam. Sonra pizza hamuru. Oo bir şey değil mi? Ben var ya bundan çok fazla para kazanırım. İnanılmaz derecede paramız olabilir. Tekrardan şunları atalım. Tamam, pizza hamuruna mozzarella domates sosu. Tamam şöyle bırakalım. Pizzacı olarak oynamak birazcık daha iyiymiş. Gerçekten iyiymiş. Hatta birazcık daha alalım. Hızlı hızlı yapıyorum. Bir şey değil mi? En karlı meslek bu olabilir. Altın mesleği bulmuş olabiliriz. Çünkü bu daha da kolay. İstediğim hızda yapabiliyorum. Yani mesela birisini beklemiyorum arkadaşlar. Ne kadar hızlıysam o kadar fazla bizim şeyimiz oluyor. Paramız oluyor. Nasıl nasıl? Kapanmasın. Dur birazcık daha yapayım ya. Son çağrı falan filan. Attention uyarı bir şeyler dedi. Pizza şeyi kapanıyormuş. Bir tane daha yapar mıyım? Yetişir hocam. Allah yetişmez. Ben bunu kaçırmasaydım. Hadi bakalım. Tamam. Sonrasında bunları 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 at. Sonrasında bunu al. Bunu gönder. Tamam kardeşim helikopter. Attım valla. Ah aldı mı? Almadı ki. Aha attım. Tamam. Al onu götür al. <laughs> Almadan götürüyordu. Kaç oldu? Ee, saat sekizde kapanıyordu. Son servis. Gel buraya. Ya! Senin yüzünden ne oldu bak. Pizza da bana geldi. Ben bunu yerim arkadaşlar. <laughs> Ne yapacağım bir şey yok. Adamlar dükkan kapandı kapanmaz <laughs> dışarı atıyor, ben anlamadım ki ya. Şimdi benim birazcık insanlara sataşmam lazım. Dur bakalım birkaç kişiyi bulmalıyız. Şimdi apartmanda kimler var? Aha. Vallahi var ya onlar bir şeyler yapıyor ha. İki tane Gobu'yla Abdülbaki her zaman birlikte takılıyor arkadaşlar. Bakalım bir dakika. Ne diyorlar acaba? Dinleyeceğim uzak. Şu an sesleri gelmiyor ama. Aha.
Neyse kırıldı, düştü kırıldı deriz.
Kalsın ya.
Bilmiyorum arkadaşlar, şu an dışarı doğru gittiler. Aha içeri girdiler. Bilmiyorum, çok enteresan şeyler yapıyorlar. Ben pizza yiyebiliyor mu? Anam yiyebiliyor mu harbiden? Vallahi yiyebiliyorum. Aa, Chocolate Man de geldi.
Oo.
Eee sen mi geldin yine? Bir yine horlarsan.
Se
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Selamünaleyküm selam. Benim odam yüz ikiye yüz iki numaralı oda hangisiydi
Şu odada kimler var? Şu odaya bakabilir miyiz?
Bu.
acaba?
Bu. Bu da bir şey diyeceğim.
Tamam, ben yüz üçe gidiyorum.
Arkadaşlar horlamayın. yüz üç benim, hayır.
Yok.
yüz üç benim odam.
<laughs> Tamam, şaka yaptım.
Giremezsin ki zaten ha. Ne oldu?
Buyurun buyurun buyurun.
Bir şey diyeceğim. Bak hem sen şarkı söylüyorsun. Şu
Selamünaleyküm.
Bize
arkandaki Chocolate Man de
Aleyküm.
oğlum demirimi ver.
sabahtır horluyor. Bak yeter artık, uyumak istiyorum ben ya.
Yok yok ben horlamıyorum.
Demirimi ver.
Vallahi ben bilmiyorum da ben bazen banyoda şarkı söylüyorum.
Ne demir ya?
İnşallah gelmez size ya sesi.
Yok yok gelmiyor.
İnşallah gelmez yani.
Ben ben horlamıyorum aslında ya.
Çakıtmayın.
Efendim.
Chocolate Man'i ben yani kovulmasını istiyorum ya. Horluyor yan odada ayı, ayı gibi
Ben de.
Ben önce önce ben
bağırıyor ya.
Tükürüzü getirin.
çalınan demirlerimizi istiyorum.
Çalınan demir mi? Bende demir yok ya.
Kim çaldı?
Bende demir yok.
Bu, bu çaldı ya.
Ben bende hiç yok. Bende pizza var. Yiyeyim biraz.
Yok.
Oh.
Oha.
Bende de
Hadi oh.
Pizza çok güzelmiş bu arada.
havuç var.
Nereden aldınız?
Eyvallah ben yapıyorum.
Bu arada bugün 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 çok balık var ha.
Bende de iki tane pizza var.
Balıklar bereketli maşallah.
Vallahi var ya bir tane sazan var. Hiç sormayın ya.
<laughs>
Niye bana bakıyorsun? Niye bana bakıyorsunuz?
Abi abi.
Bir sazan var inanılmaz yani ama.
Neyse.
Evet ya.
Ben inzivaya çekiliyorum lütfen.
Şunu aşağı şimdi.
Allah Allah lan oluyor oluyor.
Oh! Verin lan.
Oh al.
<laughs>
Hadi ben uyumaya gidiyorum
Arkadaşlar bir tane
Bir tane havuç işim
yeter artık ya.
havuç için böyle olamaz ya.
var. <laughs>
<laughs> Ne olur lütfen.
Bir şey gittim artık
Havuç
Neyse ben odama
Sazanları
ya.
için neler
gördük
giriyorum, hadi bay.
yaptım.
şimdi. Sazanları gördük.
Sazan.
Ya çık odamdan, çık çık odamdan.
Hadi bay bay. Bu ne? Robin Hood gibi dolaşıyor. Şuna bak. Akıllı dursana birader. <laughs> Ya atladı lan biri. <laughs> Adam düştü düştü. Adam ölüyor ölüyor. Yardım edin. Adam ölüyor.
Tam doluyor.
Ya Allah aşkına uyuyun da
Lütfen yatın
Buna da vurdum.
yarın işe gidek, işe
ya.
Allah
gidek.
Lütfen yatın ya.
aşkına yardıma gelin.
Saat <laughs> beş oldu beş.
Ben de gideceğim. Ben de gideceğim.
Vallahi saat beş oldu.
Yatağımda oluyor.
Lütfen yatın da sabah olsun.
Lan. Baksana.
Bu dolunay, bugün dolunay biliyor musun Ahmet abi? Bugün dolunay, o yüzden bu böyle.
<laughs> Boş olanı yok mu?
<laughs> Bugün uğulama var.
Ay, ayın en dolu şeyi hali bu mu?
Uğulama.
Anladınız mı? Espri yani.
Evet evet. Uğulama bak, hadi ben gidelim.
Ben bunu yiyebilir miyim?
Allah belanı vermesin, ben gidiyorum.
<laughs>
Yiyorum ben bunu.
Ne olur uyuyun. Lütfen uyuyun. Bakın ne olur uyuyun.
Baksana oğlum, bu otelde uyumak için varız değil mi? Lütfen yatalım arkadaşlar.
Ama
Ya hiç sorma.
<laughs> Uzaktır
uyuyalım.
Beyler
oradan.
Bilmiyorsun ki.
bak, sabahın seher vakti.
Arkadaşlar ikinci gündeyiz. Saat kaç oldu? Bunlar hala uyumadı. O yüzden ben hızlı bir şekilde buradan gideyim. Baksana hala konuşuyorlar.
Bende on tane var.
Yemin ederim var ya,
Bende beş tane var.
Altı tane var.
hayatımda gördüğüm en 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 sıkıntılı tipler olabilir.
Sağ olun.
Hemen iş başı yapalım. Bayağı hızlı şekilde çalışacağız. Bu sefer e, bin tane zümrüt almayı düşünüyorum. Yani bin tane zümrüt kazanmayı düşünüyorum. Elim alıştı. Hızlı bir şekilde hızlı hızlı yapacağım. Bakalım nasıl olacak. İnşallah yapabiliriz. Hemen şuradan pizzacımıza doğru gidelim. Bakalım abicim. Tamam, buradan giriyoruz. Açılmadı daha. Şu anda açıldı arkadaşlar. Kapıyı ben mi açacağım bir de ya? Selamünaleyküm. Neyse yine iş başı yapacağız. Hemen arkadaşlar şuradan serisinden alıyoruz. Buradakiler fazla zaten. Ee, şimdi bir dakika. Şu envanteri Allah belasını <laughs> verdi yani. Şimdi bir dakika, ne oldu bunu anlamadım ki. Ama domates sosu. Ee, ne oldu buna? Kağıdı bıraktım. Yanlışlıkla bileti bıraktım arkadaşlar. <laughs> Pizzanın içine <laughs> bilet koyuyordum gerçekten. Arkadaşlar pizzacılık iyi yani. Bak şu anda ben bir yüz altmış tane zümrüt kazandım. Hatta yüz altmıştan daha da fazla kazanabilirim. Kaç iş saati oldu bakalım. Daha iki saatte yüz altmış tane zümrüt kazandım. Yani mesleğimiz bu olabilir. Gerçekten ama gerçekten çok hızlı çalışabilirseniz inanılmaz şekilde para kazanabilirsiniz. Bu işi kimseye vermeyeceğim. Vallahi ben baksanıza bütün sandığı bitirdim. Daha iki saatte. Yani biz daha da fazla hızlı yaparsak çok hızlı bir şekilde para kazanabiliriz. Şu an bitti bak. Vallahi bitti. O yere düştü ama olsun. Bakayım. Gerçekten bitti. Bunu da verelim. Ne haber la waiter? <laughs> Hadi bakalım. Tamam, bunu da götürdü. Bitti mi? Vallahi bitti. Tekrardan çıkıyorum. Bak şimdi yüz altmış iki zümrüt, tamam mı? Tekrardan giriyorum. yüz altmış iki. on tane yapsam bin altı yüz zümrüt kazanacağım. Gerçekten çok fazla. Yani dediğim gibi altın görevi bulmuş olabiliriz. Bakalım saat kaç? üç. <laughs> Ben bir şey diyeyim mi? Çok hızlı hareket ediyorum. <laughs> Çok hızlı yapıyorum. Aslında hepsini böyle yapsam sonra hızlı hızlı pişirsem nasıl olur? Bilmiyorum. Abdülbaki bir şeyler kazandı ama ne yaptı bu? Ne yaptı? Fishy business. Ha, şey yaptı. Balık tutuyor. Balık tutuyorlar da biz var ya daha güzelini bulduk. Vallahi daha güzelini bulduk. Bayağı hızlı yapıyoruz. Tek tek yaparsanız sizin için daha da iyi olur. Çünkü diğer türlü karışıyor arkadaşlar. Dediğim gibi tek tek yapmak daha mantıklı. Ee, gel buraya. Elim ayağıma dolaştı. Aa, saat attım. Sakın onu alma. O benim. <laughs> Tamam, teşekkür ederim. <laughs> Bir anda saati attım adama. Saati götürüyordu vallahi ya az da. Tamam, bu da tamamlandı. iki bir tamam.
Kaç saat oldu? Nereye gitti bu? Kardeş aldın ama bilmiyorum. Bir yere gitti arkadaşlar. Aa, bir tanesini kendi yedi galiba. Vallahi kendi yemiş olabilir. Ne oldu bir anda <laughs> anlamadım. Yemin ederim var ya. Kendiliğinden şey oldu. Gitmedi. Acaba lan bana bak. Müşterilerin yiyeceklerini yeme he. <laughs> Sakın. Yemin ederim var ya seni şikayet ederek kovdurturum. Hakkı olanı ye. <laughs> Tamam, belki onun öğle yemeğiydi arkadaşlar. Allah yanlış attım bunu. Tamam, sen bu tarafa, sen bu tarafa. Sen de böyle. Götür bakalım. Götürdü herhalde. <laughs> Bilmiyorum ki. Tamam, bunu da götür. Tamam. Bitti mi? Bitti galiba. Şu an kaç paramız olacak? Sen var ya hırsızsın. Lan bana bak. Yemin ederim çalıyor bu. Bak eksik oldu. Hepsini yaptım verdim. İki tanesini bu yemiş arkadaşlar. Promosyonunu yemiş olabilir ama bilmiyorum, güvenemedim. Süleyman abinin akrabalarına benziyor zaten. Abdülbaki'ye daha çok benziyor ama. Neyse bilmiyorum da. Harbiden adam iki tanesini kaşla göz arasında yedi ya. Lan bana bak hırsız herif. <laughs> Sakın yeme bir daha. Normalde benim yüz altmış iki tane toplamam gerekiyordu. E ne oldu bir anda? Aa, harbiden yedi ya. Bana bak sakın yeme. Aha vallahi yedi kesin. Bence bu tarafa doğru atalım. Yemin ederim onu yedi. Kesinlikle yedi. Pislik hırsız. Gerçekten yedi. Pizza yedi adama bak. Bu nedir ya? E yiyeceksen söyle, ben sana ayrı bir tane hazırlayayım yani. Sen niye böyle şey yapıyorsun ki? Ben bunları tek tek yapayım. Tamam mı? Yoksa bu hepsini yiyecek. Bekle ya. O kadar şey olmaz, sıkıntı olmaz. Şöyle onu at, bunu gönder. Tamam. Hepsini tek tek yapacağım arkadaşlar. Tamam şimdi bak şöyle iki taneden bir tanesini atıyorum. Al bunu. Bak sakın ye yeme. Vallahi var ya bak kesin yiyip geldi. Vallahi yiyip geldi. Bu kadar hızlı sürede getiremezsin sen onu. Yalan söyleme. Yemiş olabilir. Bakacağım bakacağım. İki tane eksikse ben sana gösteririm gününü. Kafana var ya kürekle, bu fırın küreğiyle vururum yemin ederim. Ya bu nedir ya? Ben burada ne güzel hızlı hızlı çalışıyorum para kazanmak için. Bu adam hepsini yedi götürdü bir anda ya. Bir tane pizzayı da kendime alacağım. Bana ne <laughs> bu sefer böyle ondan sonra. Al bunu. Bak götür he. <laughs> Vallahi var ya promosyon olarak götürüp götürüp duruyor yiyor ya. Şimdi bunları da tekrardan atalım. Tamam. Bir tane daha pizzamız hazır. Bilmiyorum ama bak gerçekten sana hiç güvenim kalmadı Waiter. Bu sefer kesin yedi. Vallahi yedi. Yemin ederim yedi. Ya yeter ya. Yeter, adam akıllı çalışan yok mu burada ya? Şimdi bakacağım. Yine yüz kırk dört tane verdiysen sakın alma onu. Ha, tamam. Allah, ben de sana vermiş gibi yaparım. Aha. Hilesini hurdasını bulduk. Al, ne oldu? <laughs> Ben de böyle hile hurda yaparım. Bir dakika ya. Ah! Bir şey değil mi? Aha! <laughs> Çok hilesi oldu da yapmayalım. Tamam yapmayalım arkadaşlar. <laughs> Gelen para da artık kâr kalsın. Selamünaleyküm. Hadi ben çıktım işte bakalım. yüz altmış iki yok, kandıramıyormuşuz. Sen var ya, neyse bir şey demeyeceğim sana. Kaç oldu? Saat sekizde mi kapanıyor? Bakayım. yirmide kapanıyormuş. Tamam, iş bitti arkadaşlar. Bayağı fazla şekilde para kazandık. Ee, üç yüz dört yüz zümrüt kazandık daha doğrusu. Gerçekten güzeldi ama ayrıyetten adam iki üç tanesini yedi ya. Gözümün önünde hopla topladı yedi. Bir bakalım banka hesabımızda ne kadar para var. Banka hesabında ne kadar para var? Söyle bakalım. bin üç yüz zümrütümüz var arkadaşlar. Üzerimde de yüz on iki tane zümrütümüz var. bin beş yüz zümrütümüz var. Az kaldı araba almaya. Yani diğer bölüm araba alıp taksicilik yapabiliriz. Daha da güzel şeyler yapabiliriz. Birisi çöp görevi yapıyor galiba, bakayım. Birisi çöpçü olmuş görev yapıyor. Dur bakalım. Buraya kesin gelecek o zaman. Ben de önüne atlarım. Vallahi önüne atlarım. Aha vallahi orada. Dur bakalım. Bakalım nerede? Aha. Aha şimdi ben senin önüne atladım. Dur dur şuradaki yere saklanacağız. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar izleyin. İzleyin. Bakın şimdi. Allah! Aa, çarptı bana. Aa! Aa!
<laughs> Çarptı bana ya.
Hadi oğlum senin yüzünden belediye bana laf yapacak ya.
<laughs> Aa, katil oldu. Yok katil değil ya, ben birazcık ay, kafamı çarptım da. Yemeğim var mı? Pizza varsa çok iyi olur gerçekten.
Bitti.
Yoksa polisi çağıracağım. Ağrıyorum valla.
Bitti ki. Ama bak benim bitti.
Valla.
İş başındayım. İş bitti mi lan çalışmayayım olur mu?
Valla şu an ayağımı ezdim. Bak bak ayağım yerin dibinde, gördün mü? Bak asfalttan kazıyacağım ben bunu.
İşim, iş, işim bittikten sonra ne yok
Bir pizza versene ya. Elinde gördüm, kokusunu alıp. Bakayım. Var var. Var var, sende var.
ya.
Aha. Ee, alırım. Tamam, teşekkür ederim, sağ ol. Ne? <laughs> Aha, yine vurdu ya. Ya yeter ya.
Adını bile kırar üstüne söylerim bak.
Aa, aa! İtfaiye çarpıyor. Yangın var. Yangın var. Yine aynı evi yaktılar değil mi? Allah'ın cezaları, yeter artık. Bak o evi bir gün harbiden yakacaksınız. Bakayım. Evet, yine buradaki adam yakmış evi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yeter be kardeşim. Şimdi buradan atlar, bak bak geliyor geliyor. Kadir abinin amcasının oğlu, hop, gördünüz mü? Vallahi bunlar hep öyle ya. Gerçekten evi yakıyorlar. Baksana yanıyor. Söndürün söndürün. Aferin aferin. Ateş atıyor ama bu. Yani ateşe ateşle karşılık vermek böyle <laughs> oluyor olabilir. Neyse arkadaşlar. Bayağı güzeldi bu bölümde. Pizzacı olduk. Gerçekten çok hızlı şekilde para kazanabiliyoruz ama oradaki garson var ya, birazcık üçkağıtçı. Ona dikkat etmek lazım. Bir sonraki bölümde hangi meslek yapacağız? Yorumlarda tahmin etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki videodan istediğinize tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. R P Craft'ın bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve de bay bay.